O namaz sizi Allah'a yakınlaştıracak, günahlarınıza kefaret olacak, hatalarınızı ortadan kaldıracak, bedeninizdeki hastalıkları def edecek, duanız da makbul olacak. Dünyadan haftada şimdilik bir gün kılmaya başlayın. Alıştıkça haftada ikiye, üçe, dörde, beşe, nihayetinde de her de nur olur, sırat üstünde burak olur, hesabın kolay verilmesine sebep olur, insanın imanını inkişaf. İsterseniz iki, isterseniz dört, isterseniz altı, isterseniz de sekiz rekat kılabilirsiniz. Her iki rekatta bir selam verirsiniz. Kardeşlerim, bu sohbetimizde size teheccüd namazını nasıl kılabileceğimizi anlatacağım. Tabi nasıl kılacağız derken sadece hangi sureleri okuyalım, saat kaçta kılalım, nasıl niyet edelim gibi detaylarla beraber tefekkür ederek teheccüd namazını nasıl kılabiliriz bunu anlatacağım. Ve eğer teheccüd namazını anlatacağım tarzda kılabilirseniz o namaz sizi Allah'a yakınlaştıracak, günahlarınıza kefaret olacak, hatalarınızı ortadan kaldıracak, bedeninizdeki hastalıkları def edecek, duanız da makbul olacak, dünyanız da ahiretiniz de cennet olacak. Rabbim istifade edebilmeyi bu anlatacağımız hakikatlerden hepimize nasip eylesin. Bu anlatacağımız tarzda bir teheccüd namazı kılmayı Rabbim hepimize nasip eylesin kardeşlerim. Bakın, teheccüd namazı sadece bir namaz değildir. İnsanın kendi varlığını ve kainatla olan, Allah'la olan bağını yeniden hatırlaması için insana verilmiş bir fırsattır. Gece insanın düşüncelerinin berraklaştığı, dünya telaşesinden arındığı, dünyanın faniliğinin daha ziyade anlaşıldığı, her şeyin batmaya mahkum olduğu hakikatının göz ile temaşa edildiği bir vakittir. İşte insan gece vakti Allah'ın kudretini anlamak için teheccüd namazına başlamadan önce kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine baksa, yıldızların alnında şu ayetin yazdığını kalp gözüyle görebilir. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün ard ardına gelişinde, insanlara yararlı olan şeylerde ve denizde yüzen gemilerde, Allah'ın yağdırdığı ve kendisiyle yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, her canlıyı orada yaymasında, rüzgarları estirmesinde, gökle yer arasında boyun eğdirilmiş bulutları evirip çevirmesinde düşünen bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. İşte insan bu ayeti tefekkür etse, her şeyin Allah'ın sanatı olduğunu ve her şeyin Allah'ı zikrettiğini anlasa ve kendini gece vakti teheccüd namazında öyle secdeye atsa, o namazdan inanın çok büyük bir lezzet alır. Aslında şunu söylemek istiyorum. Her gece teheccüd vakti kalkıp Allah'ın huzuruna duran kişi bu yaratılış mucizelerinin üzerinde düşünmeli ve kendini secdeye öyle atmalıdır. Çünkü bulutların, toprağın, suyun Allah'ın izniyle hareket ettiğini bilmek İnsanın kalbindeki imanı inkişaf ettirir. Mesela namaz kılarken insanın göğsüne çektiği her nefesteki o mucizeyi insan tefekkür edebilse, semadan suyun inip yerin yarıldıkça yarılıp oradan nebatatın halk edilmesine, yaratılmasına, oradan rızıkların yaratılmasına, yıldızların döndürülmesine, güneşin yanmasına, direksiz bir şekilde bütün yıldızların kurşundan yetmiş defa daha süratli bir tarzda döndürülmesine, rızka muhtaç bütün mahlukata rızkın gönderilmesine insan bakabilse, oradaki Allah'ın sanatlarını okuyabilse kardeşlerim, inanın insanın kalbi tevazuyla dolar ve Allah'ın bu sanatları önünde hayretle ve muhabbetle insan secdeye gider. İşte teheccüd namazı bu bilinçle kılınmalıdır kardeşlerim. Bakın Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam teheccüd namazını hiç terk etmemiştir ve ümmetine de bu ibadeti tavsiye etmiştir. Mesela bir hadis-i şerifte Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kalkın ve gece ibadet edin. Çünkü gece ibadeti sizden önceki salihlerin adetidir. Gece ibadeti kişiyi Allah'a yakınlaştırır. Günahlara kefaret olur. Hataları ortadan kaldırır ve bedendeki hastalıkları da def eder diye buyurmuştur. İşte bu hadis bize gösterir ki teheccüd namazı sadece Allah'a yakınlaştıran bir ibadet değil, aynı zamanda bedenin ve ruhun şifasıdır. Teheccüd namazı kılan bir mümin kainatın her zerresinin Allah'ın kontrolünde olduğunu bilerek secdeye kapanır. Namaz esnasında okunan her ayet kainatı ve insanı Allah'a bağlayan birer köprüdür. O köprüden geçen kalp Rabbine teslim olmanın huzurunu bulur. İnsan her şeyin dizgini Allah'ın elindedir ayetini anlayabilse, İşte o onun kalbindeki imanı inkişaf ettirir. Allah'ın kudreti gökteki yıldızlardan yerdeki en küçük canlıya kadar her şeyde tecelli eder. Ama buna rağmen insanın gaflete düşmesi, yaratılış mucizelerini göz ardı etmesi mümkün olabiliyor kardeşlerim. Fakat işte teheccüd vakti bu gaflet uykusundan uyanmak için işte insana bir fırsat veriyor. Geceyi insanın ruhunu temizleme ve Rabbine dönmek için bir araç kılıyor. Bu yüzden teheccüd namazı aslında bir yeniden diriliştir. İnsan gece kalkıp kainatı ve kendi varlığını tefekkür ederek Rabbine yönelebilse bu insanın ruhunu canlandırır. O gecenin karanlığı o namazı kılanın kalbinde bir nur olur. Ayetlerde geçtiği gibi göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür eden kişi Allah'a daha ihlasla bağlanır ve onun büyüklüğü karşısında hayranlık duyar. İnsan kendi küçüklüğünü, Allah'ın ise büyüklüğünü bu tefekkürlerle fark eder. İşte insan o hayranlıkla kendisinin küçük, Allah'ın ise sonsuz azamet ve kudret sahibi olduğunu anlar. Namazda okunan her ayet aynı zamanda Allah'ın sanatlarını düşünmek için bir anahtardır. Göklerde ve yerde olan her şey onun kudretini ve yüceliğini gösterir. Çünkü o azizdir ve Hakimdir. Mesela bu okuduğum ayet, teheccüd namazında işte bu ayet Allah'ın kudretinin her yerde olduğunu bize hatırlatır. İnsanın kainatla olan bağlantısı Allah'ın yarattığı düzenle derinleşir. Her şey onun bir işareti, onun bir delilidir. İşte bu hakikati anlamak insanı Allah'a daha fazla yakınlaştırır. Teheccüd bir nevi kardeşlerim bu hakikatleri idrak etmenin ibadete dönüşmüş halidir. Namazın her rekatında insan Allah'a olan yakınlığını hisseder, onun büyüklüğü karşısında aziyetini kabul eder. İşte teheccüd namazı Allah'a sığınmanın, ona içtenlikle yönelmenin en derin ifadesidir. Bu namazı kılarken sadece bedenin değil ruhun da Rabbimize yönelmesi için işte baştan beri anlattığım tefekkürleri yapmamız gerekiyor. Rabbim yapanlardan olmayı hepimize nasip eylesin kardeşlerim. Bakın eğer o tefekkürü yapabilirsek ne olur biliyor musunuz? Teheccüd namazını kılarken yerin işleyişini, göklerin nasıl yaratıldığını, her şeyin nasıl da onun izniyle hareket ettiğini işte anlayabilirsek, İşte o bizim teheccüdümüze çok derin ayrı bir mana ve ruh katar. Çünkü her bir ibadet insanın Rabbine yakınlaştıran bir vesiledir. Teheccüd namazı ise bu vesilelerin en kuvvetlisidir ve baştan beri anlattığımız manalarla kılınan bir teheccüd ise insanı Allah'a yakınlaştıran en kuvvetli vesiledir. Bu yüzden kardeşlerim teheccüd namazını kılmayı alışkanlık haline getirmeye çalışın. En azından haftada şimdilik bir gün kılmaya başlayın. Alıştıkça haftada ikiye, üçe, dörde, beşe, nihayetinde de her gün kılmaya çalışın. Çünkü teheccüd namazı kabir karanlığındaki en ehemmiyetli ışıktır. Teheccüd namazı insanın ruhundaki ve bedenindeki hastalıklara şifadır. Teheccüd namazı insanı Allah'a yakınlaştırır. Teheccüd namazı insanın günahlarına kefaret olur. Teheccüd namazı insanın hatalarını affettirir. Teheccüd namazı insanın malında, ömründe, amelinde berekete vesile olur. Teheccüd namazı insanın evini bir cennet bahçesine çevirir ve teheccüd namazı kabirde nur olur, sırat üstünde burak olur, hesabın kolay verilmesine sebep olur, insanın imanını inkişaf ettirir ve gece teheccüd namazına kalkan cennetin kokusunu alır. Rabbim o namazı kılabilmeyi hepimize nasip eylesin kardeşlerim. Bitirmeden önce kısaca bir de teheccüd namazının nasıl kılınacağından bahsetmek istiyorum. Kardeşlerim, yatsı namazını kıldıktan sonra bir miktar uyuyacağız. Uyumadan teheccüd namazı kılınmaz. Uyumadan kılınan namaz gece namazı olur. Yatsıdan sonra bir miktar uyuyacağız. İmsak kesilmeden önce kalkacağız. Güzelce abdestimizi alacağız. İsterseniz iki, isterseniz dört, isterseniz altı, isterseniz de sekiz rekat kılabilirsiniz. Her iki rekatta bir selam verirsiniz. Ve niyet ederken de niyet ettim sünnet olan teheccüd namazını kılmaya diye niyet edersiniz. Namazı kılıp bitirdikten sonra da tesbihinizi çekip duanızı yaparsınız. Bir de alışana kadar kardeşlerim şöyle yapabilirsiniz. Biz Medresede talebelere böyle yaptırıyorduk. Mesela kalkabileceğinize güveniyorsanız vitir namazını kılmazsınız. Yatsı namazından sonra kılmadan yatarsınız. Sonra imsak kesilmeden yarım saat önce kalkarsınız. Vitir namazınızı kılarsınız. Sonra teheccüd namazınızı kılarsınız. Tesbihinizi çekip duanızı yaparsınız. Beklersiniz. İmsak vakti girer. Sonra siz kendiniz bir ezan okursunuz ve sabah namazını imsak girdikten hemen sonra kılarsınız. Sonra da gidip istirahat edebilirsiniz. Sabah da kalkıp işinize, gücünüze kolaylıkla bakabilirsiniz. Böylelikle hem işte teheccüde kalktınız, yattınız, işte bir de sabah namazına kalktınız. Bazen bu meşakkat olabiliyor. Bu meşakkati çekmemiş olursunuz kardeşlerim. Hem gece teheccüd namazını kılmış olursunuz. Hem vitir namazını gece kılmak sünnettir. Hem o sünnete ittiba etmiş olursunuz. Hem teheccüden sonra imsak girene kadar bir beş on dakika vakit kalıyor. O vakitte de dua etmiş olursunuz. Sonra da sabah namazınızı kılarsınız. Rabbim bu namazı kılmayı hepimize nasip etsin kardeşlerim. Sizden ricam bu videoyu da beğenelim, paylaşalım, bütün kardeşlerimize ulaşsın. Herkes bu teheccüd namazının ehemmiyetini anlasın ve imkan dahilinde de kılmaya gayret etsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim.